Sabahattin Kudret Aksal. Sabahattin Kudret Aksal'ı kudretli bir aksakallı adamdan hatırlayacağız. Bu adam çok kudretlidir, önemli adamdır. Önemli adam. Neden önemli adamdır? Çünkü mahalledeki tek kahvehane ona aittir. Kahvehane de insanların buluşma yeridir. Buluşma. Bu önemli adam her gün kahvehanesini açarken şarkı söyler. Bu yüzden de kahvehanenin adı Şarkılı Kahve'dir. Şarkılı Kahve. Mahalledeki ahali onun kahvesini açmasını dört gözle bekler. Çünkü o kahvehaneyi açınca kahvede şenlik olur. Kahvede şenlik var. Kahvede şenlik olmasının bir diğer nedeni de kahvehanenin içinde bulunan bir ağacın dalında 3 aynanın yan yana gelmesidir. Bir dalda 3 ayna. Çünkü bu olduğunda ağacın etrafındaki gazozlar o gün bedava dağıtılır. Gazoz ağacı. Sabahattin Kudret Aksal'ın eserleri. Önemli Adam. Buluşma. Şarkılı Kahve. Kahvede Şenlik Var. Bir Dalda Üç Ayna. Gazoz Ağacı. Sevgili öğrenciler, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak, bilgiye, dolayısıyla kendinize yatırım yapmaktır. Hepinize başarılar diliyorum.